Bunlar güzel oluyordu ya. Bunlar çok güzel oluyordu oğlum. Denge bilekliği az siktir. Lan bir ara o vardı hatırladınız mı onu? Dünyanın en büyük yalanı amına koyayım ya. Şu şu. Şu dümen lan dümen. Dünyanın en büyük dümeni hatırladınız mı bunu? Hala alan var mı bunu ya? E dünyanın en büyük kolpalarından biridir ya. Bir boka yaramaz ya. Yalan abi inanma Zaten inanmadım hiç almadım ya. Bu ne? Güya bunu takınca dengeni sağlıyormuş vücuduna işte yarar sağlıyormuş şu şey falan. Dengeni koruyormuşsun falan filan. Dümenden bir şey ya. Bir ara çok pro şeydi bu. Popülerdi. Tam bir dümen işi. Tam bir dümen işi ya. Powerade içip rolleniyordu. <laughs> Kardeş. Futbolcular bunu içiyormuş biliyor musun? Maç öncesi feci. Enerji sağlıyormuş. Powerade. Mavisinden ama mavisinden. Ondan sonra başka ne vardı ya? Sen kestan siz? Yok almadım hiç almadım. Su tabancası. Onların iyi bir markası vardı. Aman şu işte o bakkalda falan satılan sikko olanlar bunlar bak bak. Şu bakkalda satılan sikko. Olanlar. Bunlar hep yarı yolda bırakır adamı. Hep yarı yolda bırakır. Full. Su yüzüğü ne lan? Su yüzüğü. Tipini mi göreyim anlarım. He bunu biliyorum ya. Bu boş bir şey oğlum. Ben bunu ağzımla yapıyorum. Buna gerek yok. Benim dişlerimden ben böyle bir fışkırtıyorum var ya şelale gibi. Gürürt diye direkt gider hedefe. Direkt hedefe gider. Nerf. Bizim zamanımızda nerf yoktu ya öyle. Nerf çok sonra çıktı oğlum. Ya da Türkiye'ye geç geldi. Şey vardı, şelalelerde satılıyordu. Şelale su düdüğü. Su düdüğünü bilir misiniz? Kuş sesi çıkarıyordu. Su düdüğü. Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsunuz siz Anne, ya? Bu Bunun adı ne? Adı, adı? Su, su düdüğü. Su düdüğü. Evet öyle dedi. Ama da bir tane. Ondan sonra ne vardı lan? Düdüklü şeker. Düdüklü şeker, düdüklü şeker. Az lan. <laughs> Ulan ya. Düdüklü şeker vardı. Ondan sonra şey leblebi tozlu satılırdı. Çok satılırdı. Ulan bu var ya adamı boğar öldürürdü ya. Şöyle leblebi tozu, şunlar satılırdı. Ondan sonra ee, hüptrik miydi lan? Hüp, hüptrik, hüptrik vardı, hüptrik satılırdı. Ağızda patlayan şeker hala vardır onlar. Emzik şeker, az siktir. <laughs> Hatırladım hanım emzik şekeri de. Şunlardan diyen değil mi? <laughs> ekşi zeh, ekşi yüz vardı. TS bakar mısın? Ha, şunu da hatırladım. Yavşak okulda bir tane piç vardı. Herkesin okulunda vardır. O piç bunu getirirdi. Çarpıyordu milleti. Böcek çıkıyordu bazılarından. Oy. İşte burada duracaksın. İşte burada duracağım baba. <laughs> Jolie şununla var ya. Ya neler neler yapardım be. Hayal gücüm ya. Burası hayal gücüm ya. Ulan ne saçma sapan arabaları çekerdim, askerleri arkasına çekerdim. Kendi kendime savaştırırdım. Hayal gücü bu işte. Kendi kendimize şunlarla saatlerimizi geçiriyorduk lan. Bu hep bu ben 5 yaşımdayken bir tane abimde vardı. O abi hala hatırlıyorum. Ona gidip bunları savaştırıyordum. tabi lan. Bende hala var. Bizimkiler gitmiştir herhalde ya. Annemde hiç şey yok ki. Yok ana olarak saklayalım falan oğlum. Şöyle şuna verdim. Oğlum şuna verdim. Oğlum şu istedi şuna verdim. Oğlum şuna verdim. Oğlum buna verdim. Bir tane oyuncağımız kalmadı. Ha bunlar ve bunları da hatırlıyorum. Bunları benzinlikçilerde falan veriyorlardı. Arabalar vardı. Bir ara benzinlikte şey modası vardı. Sürekli araba hediye ediliyordu benzin benzinlikçilerde. Meybuzu kırıp sömürür müydüm? Meybuzu en sonunda ısırıyordum o kartonunu. Isıra ısıra. Benim zamanında eniştemin benzinliği vardı. O bize hediye veriyordu. <laughs> onun oraya gittiğimiz zaman. Onun oraya gittiğimiz zaman hediye veriyordu. <laughs> Kumandalı araba. Abi selamünaleyküm, aleyküm. Aleyküm selam. Boncuklu tabanca. Boncuklu tabanca savaşlarımız çok olurdu oğlum. Çok feci olurdu. Benim çocukluğum böyle geçti abi. Bu adını mı kesti? Bu adını mı kesti? Ne? Senin ismin intihar etti lan. Siktir <laughs> Ayıcık vardı ayıcık. Herkes o yüzden o şey ayıcığını iyi sanardı. Benim bir kere gözüme denk ya. Valla biz Kadircan'la akıllılık ediyorduk. Ne yapıyorduk biliyor musunuz? Mu? Havuz gözlüğü var ya. Bazen boncuklu savaşlara havuz gözlüğüyle giderdik. Ciddi savaş olacağı zaman. Binalar birbirine gireceği zaman. Kadircan'la havuz gözlüğünü takardık. Derdik amanın kör mer olmayak. Akıllı olacaksın. Akıllı olacaksın baba gözüne mözüne gelir. Ana Lazona hala duruyor mu lan? Lazona. Şunun içinden bir iki tane bana getir lan. Ayıcıkları vardı ha hatırlıyorum. Şey. Eee. Jelibondan dil vardı hatırlıyor musunuz? Jelibon değil. Salak gibi amına koyayım Bunları takıyorduk ağzımıza. Aa çekseydim falan. Kendi kendimize espriler yapıyorduk. Vampir dişi vardı. Biz mahalle arası su balonunu... Oğlum biz su balonunu gizli gizli atardık. O güzel oluyordu işte. Gizlice atıyordun var ya. Uf, o anda yaşadığın korkuyu hiçbir yerde yaşayamazsın. O amına koyduğumuz su balonunu atıyorsa... Sanki birini öldürdün de çok büyük suç işlemiş gibi o adrenalinle saklanırdım. Aşağı bakmazdım. Balkonda pusardım lan ayıktılar mı ayıkmadılar mı? Stres çarkı çok şey değil ya. He bunlardan vardı. Bunların ondan sonra beyazları da vardı. Sushi'nin kapağındalar. Bir de sushi'sini patlatıp dururduk amına koyayım. Bok varmış gibi. Su çevir çevir patlat. Çevir çevir. Kimisi işte yere koyup ayağıyla patlatır. Hep bunlarla uğraşıyorduk. Misket. Ooo. Oh, Ooo. Oh. Babam özenmiş de geçen bunlardan almış. Saklıyor hala odasında. Çok güzel. Çacıklama gidiyor aklım. <laughs> Topaç evet bak topaç. İple çevrilen topaç mıydı ha? Bunu ben yapamıyordum amına koyayım ya. Hiç çok da emek vermedim ama saçma geliyordu bana amına koyayım. Ayar oluyordum buna. Bakugan'ları da biliyorum. Hatta bak Bakugan değil. Bizim zamanımızda ee, futbol topu gibi puzzle puzzle köyde birleştirirdik biz. Hiç unutmuyorum. Köyde babaannemlerin evde 3 tanesi orada kaldı. Belki hala duruyordur. Gidip bakayım mı lan köye bir gün? Hala köyde duruyordur ha. Rahmetli babaannemin odasında duruyordu. Sol köşede odadan girince sol köşede duruyordu. Vlog bekleriz. Köy evine gidersen vlog direkt çekerim size ya. Yoyo -yo, oy. Yoyo da ben şey hareketini yapıyordum. Paris kulesi miydi? Yoyo -yo, Paris Yo yo Eiffel çıkar bence. Eiffel Tower trick. Ben şunu this yo-yo trick is Eiffel Tower. Here's how you do it. The easiest way to learn this trick is with the dead yo-yo. Start with your yo-yo palm facing down. Press your thumb into the string below and grab the string between your thumbs and index finger. Ya, ben böyle Make a slingshot. Next, bring your throw hand down towards the string above the yo-yo. You ben bununla uğraşmıyordum. Ben bunu yapamıyordum ya da öyle söyleyeyim. Ben şu sadece o büyük üçgeni yapıyordum. Büyük üçgende çeviriyordum. İleri geri ileri geri yapıyordum. Salla Allah salla. Lan ne sallayacağım lan? Getirin yo-yo yapayım dakikasında. Ezberimdedir hala. Unutulmaz o refleksler. Ya bak benim o hatırladığım top neydi? Plastik parçalarla birleştiriyorduk ya. Oo. O O toplar göt yakan. Göt yakan mahalle topunu bilir misiniz? Bak, her mahallede şöyle bir top vardı. Anası ağlamış artık. Bu çok kötüydü. Bunlar bir de yağmurda falan içine suyu çekerdi. Ebesinin şeyi gibi ağır olurdu. <laughs> Ya şunun beyazı vardı ya yanlış değilsem. Ya bunun daha beyazı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. Daha böyle beyazımsı bir rengi vardı bende. Böyle bir yakıyordu ya. Bu var ya yüze geldi mi kıpkırmızı ederdi ha. Bulamadım. Arabanın altına kaçar eğilir alırsın. İşte ben öyle kafamı yardım saklambaç oynarken. Arabanın altı deyince direkt aklıma kafamı yardığım anı geliyor yani. Kamera abi kamerada gözüküyor işte oğlum. Kames yazınca çıkmıyor arkadaşlar. Bulamadım yani. Ya şunlar falan çok hafifti diye hatırlıyorum ben bunları ya yanlış hatırlamıyorsam. Mekanik top mu diyorsun? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Köye gittiğimde bir gün açıp eğer oradan çıkarmadıysak onları ulan bulursam ne sevinirim lan. Plastik dört parçalı top birleşiyordu böyle. Onlardan çeşit çeşit oluyordu ha. Ha bak şunlar gibi o yakan toplar. Yüpe bu ne lan? Hiç hatırlamıyorum. Benim hatırladığım 25 kuruşluk bir cips vardı. 25 kuruşluk cips neydi? Karpuz top. Karpuz top herkeste vardır lan. Karpuz top. Ama bu karpuz top sağa vuruyordun amına koyayım şeye gidiyordu. Sağa vuruyordun üst çapraz topa saçma sapan yerlere gidiyordu bu top ya. Ebesinin amına falso alıyordu bu. Pardon küfür için. 25 kuruşluk cips vardı. 25 kuruşluk cips. 25 kuruşluk cips. Direkt zaten çıkıyor. Şunların eski hali işte ya. Aman bunu tek de dikiyordun. Bunun olayı tek de Ağzın taşacak. Yiyeceksin üstüne de şey alıyorduk. Lekola. Lekola'nın 25 kuruşluk mu ucuzları vardı. 75 kuruş muydu? Ucuzları vardı ya bunların. Şunlardan amına koyayım. Alıp içiyorduk eşek gibi. <laughs> 75 kuruş muydu? Öyle bir şeydi ya. Lekola boykot. Lekolanın neyi boykot amına? Çakma lan bu zaten. Bunlar var hala Şu an hatta onların yeni versiyonları çıktı 75 kuruş muydu neydi ya Öyle bir şeydi ya Lekola çiğ köfte yok baba Lekolayı biz bir tek bakkaldan gider alırdık Öyle kullanırdık Yeni versiyonu da soruyor Yeni versiyon var bir tane öyle ya Hatta bizim zamanımızda arkadaşlar Kola turka vardı Kola Turkan'ın da hikayesini bilenler bu marka kim vurduya gitti? Çünkü bu Türkiye'de çok ciddi söylüyorum Coca Cola'ya saplamış bir firmaydı zamanında. Hala olabilir ama zamanında bu firma Coca Cola'nın yerini eline geçirmişti. Çok ciddi söylüyorum. Biz herkes kola içerdi bizim ailede ve herkes Kola Turka kullanırdı. Herkes. Ondan sonra buna bir bu firmaya bir şey oldu o zamanlar. Piyasadan silindi. Şey büyük oyun var diyorlardı yani. Üzerine oynandı diyorlardı. Öyle bir muhabbet vardı. Bak bekle. Yazayım size izleteyim onu. Kola Turka. Enteresan bir şey oldu. Sanayi Bakanı babamın arkadaşı olur.